elli yedi. Temiz ve güzel giyinin. Ey Ademoğulları! Tüm mescitlerde süslü, güzel giysilerinizi kuşanın. Araf Suresi otuz birinci Ayet. Görüldüğü gibi ayette özellikle mescitlere, camilere gidildiğinde temiz ve güzel giysilerin giyilmesine dikkat çekilmiştir. Mescitler genellikle toplu halde ibadet edilen mekanlar olduğundan bu hassasiyet aynı zamanda sosyolojik olarak da önemli bir noktaya işaret etmektedir. Müslüman kişi her sözü ve hareketiyle topluma örnek ve kendisine saygı duyulan biri olmalıdır. Söz ve davranışları gibi kılık ve kıyafetiyle kişisel temizliğine de özen göstermesi son derece önemlidir. Az önce de ifade edildiği gibi özellikle toplu halde bulunulan yerlerde diğer insanları rahatsız edecek boyutta bir duruma sebebiyet vermemek adına temizlik konusunda titiz ve hassas olunması gerekir.